Tamam ya Johnny, geldik işte ya, ne çatladın ya?
Çatladım ya, çatladım. Ne bekleyeceğiz, hadi artık.
Tamam ya. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere en son bölümde Kerem Komiser arkadaşlar yaralanmıştı kötü mafyalar tarafından. Ama neyse ki hastaneye kaldırıldı. Önden gitti. Ona birkaç hediye aldık.
Ben çok şey aldım, bu hiçbir şey almadı.
Ben de bir şey aldım. Baksanıza ne güzel bir tane şey almışım, kıyafet. Hadi bakalım gidelim ve Kerem Komiser'i ziyaret edelim. Hasta ziyareti yapalım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere köyümüzdeki hastaneye geldi kendisi. O yüzden orada tedavi oluyor. Hadi bakalım gidelim ve onu ziyaret edelim. Birkaç şey de almak ister misin Johnny?
Yok.
Ama hey dostum, hala videoyu beğenip like atmamışsın. Neden hala videoyu beğenip like atmadın ha? Görüyorum ve gözlüyorum. Eğer like atmazsam bir anda uzaya, bir anda dağa, bir anda karlı bir yere. Tamam uzaya geri dönelim. Evet, uzayda oksijen yoktu. Dur dünya. Oh, tamam dünyadayım. Tamam, dünyada olduğuma göre videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma hadi dostum.
Ben zaten çok şey aldım. Onun sevdiği şeylerden koydum sandığa.
Adam sandık taşıyor. Ulan sen iş yapar mıydın ya? Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Johnny'nin ilk defa bir iş yaptığını gördüm. Normalde başkasına yaptırır. Bu sefer iş yapmış. Hastaneye doğru ilerleyelim bakalım arkadaşlar. Ve artık Kerem Komiser'e hediyelerini verelim. Ulan buraya hala yapmamışlar la.
Yapacaklar ya.
Allah Allah.
Her şeyi sağlam yapıyoruz. Biz bazıları gibi kötü yapmıyoruz.
Vallahi iyi dedi, iyi dedi arkadaşlar. Bakalım hastaneye giriş yapalım. Ana buradan girsek mi? Orada kapı var.
Orası acil kapısı.
He. Okey, o zaman oradan girmeyelim. Acelemiz yok. Bizim acillik bir işimiz yok. Başkasına engel olmayalım. Biz ziyaret için geldik.
Evet, ziyaret, hasta ziyareti için buradayız.
Ana yukarısı nereye? Çıkayım mı?
Çıktı, ne yapacaksın?
Bir bakıp geleyim.
Tamam hadi.
Arkadaşlar çok merak ettim. Yukarıda ne var bakalım. Ah, helikopter pisti varmış. İyi değil. Vallahi tutuklar güvenlik ha.
Ne varmış?
Helikopter pisti.
He, olur, o da olur.
Bence de o da olur. Gel gel. Hadi bakalım onu. Ne kadar da sessiz arkadaşlar. Galiba öğle yemeğindeler. Biz birazcık öğlen geldik. Herkes şu an odalarında vesairedi. White white bura nere Johnny? O denize bakıyor.
Vay, havalıymış.
Oturayım bakayım. Vay, görüyor musun?
Denize, ufuklara doğru bir bakış. Beni baktığın gibi.
Ne? Ana burada gördüğünüz gibi turtalar falan var, ne güzel. Para. Johnny.
Ya.
Menü. Hamburger mi? Ulan hamburgere protesto İskender İskender yiyelim hadi bakalım. O su makinesi neyse. Ula odalar nerede Johnny? Hastaneyi sen yapmadın mı?
Ben yaptım. Biliyorum. Gel götüreyim. Aa.
O zaman hadi gel bakalım. Neredeydi Johnny?
Sağda.
Sağda. Bu kapı mı? Doktor odası mı? Burası da mı?
Evet orada.
Bakayım burada. Aa, ulan burada kimse yok.
Ula tabii yok. Doktor odası, adam molada.
Hii, Doktorların odası da böyle oluyormuş demek ki. Doğru gidelim. Burası acil servis galiba.
Evet, orası acil. Kerem komiserin de sağda bak.
Aa, bu mu?
Evet, tabelayı oku.
Okuyorum. Devlet memurları hasta odası. Polis, doktor, hemşire, hakim vesaire. Yani ben...
Sen devlet memuru musun?
Hayır.
O zaman yatamazsın.
Bu halk nerede yatıyor?
Onlar için üst kat yapacağım. Yarına biter herhalde.
İyi, iyi.
Ayrıca acil servisimiz de var.
Oo, vallahi acil gibi gözüküyor arkadaşlar.
Acil acildir.
Tamam Johnny.
Ne tamam ya? Buna bir şey demeyecek misin? Bir şey de.
Bir şey dedim.
Oo. Ben seni artık desteklemiyorum.
Neden desteklemiyor yahu? Acil acil demediğim için mi?
Yo.
Ulan bu adam deli ya. Gel hadi gel Kerem komiseri ziyaret edelim. Bak burası, buradan girişi varmış Johnny.
Ama acil.
Doğru. Acil işimiz yok. Hadi bakalım girelim arkadaşlar. Şöyle girdik bakalım. Allah önümüze umarım kötü kimse çıkmaz. Bakalım bakalım bakalım. Ana bakalım. Oh, bakın Kerem komiseri görüyor gibiyim. Ana. Aa, Kerem komiser. Ana.
Aa, siz mi geldiniz Tahdo? Hoş geldiniz. Kerem'i ziyarete mi geldiniz?
Evet Aslı polis, Kerem komiseri ziyarete geldik. Johnny nerede? La gelsene.
Tamam geliyorum ya, çatlama Allah Allah.
Johnny ben ziyarete geldik. Aslı polis Kerem komiser. Ona birkaç hediye getirdik Kerem komiser. İyi misin Kerem komiser? Nasıl Aslı polis?
İyi, doktor iyi olacağını söyledi. Şu an zaten o da konuşabiliyor. Yani konuşabilirsiniz ama birazcık.
Hoş geldiniz Tahdo. Hoş geldiniz Johnny. Aa, ben iyiyim, merak etmeyin. Mafyalar beni en son yakalamışlardı ama herhalde sizler onun gününü gösterdiniz. Sağ olun dostlarım.
Tabi gösterdik Kerem komiser.
Evet gösterdik.
Sen yoktun.
Arkayı korudum.
Tamam. Ve sana birkaç hediye getirdik Kerem komiser. Aslı polis senin için de birkaç hediye getirdik. Aslı polis ne getirdi?
Ben hallettim hepsini. Sıkıntı yok.
İyi tamam o zaman ben sadece Kerem komiseri almıştım.
Onu alman gerek zaten.
He evet doğru. Pardon. Evet, evet arkadaşlar o zaman hediyelerimize geçelim. Kerem komiser ben sana şöyle bir adet kıyafet aldım. Görmüş olduğun gibi gayet güzel. Beğendim. Beğendiniz mi?
Çok teşekkür ederim. Düşünmen yeterli Tahtocuğum.
Çok teşekkür ederiz Tahdo. Ben bunu bir güzel yıkayayım, sonra Kerem bunu giyer.
Tamamdır tamamdır. Şimdi şöyle de birkaç hediye getirdi Kerem komiser ve Aslı polis. Hazırsanız eğer bunu birazcık herhalde şuraya falan koy.
Tamam oraya koyayım.
Johnny kesin yine abartı değil mi yahu? Eminim bu adam her şeyi getirmiştir.
Her şeyi getirdiyse nasıl taşıyacağız Kerem bunları biz? Ah Johnny, keşke Tahdo gibi bir şey alsaydın.
Benim gibi bir şey alsaydın taşırlardı.
Ula hediye getiriyorum beğenmiyorsunuz. Koyuyorum ben hediyeyi, Allah Allah ya, bakarsınız.
İşte biz de böyle şekilde böyle falan hallettik yani. Ula Johnny geldin mi?
Geldim.
Sandığı nereye koydun? Oraya koymayacak mıydın?
Yok ben direkt kapının önüne koydum, daha kolay.
Ara.
Olmadı ben taşıttırırım zaten Kerem komiser Aslı polis, tamam mı?
Doğru söylüyor, taşıttırır yani, sıkıntı yapmayın. Acaba ne almış çok merak ediyorum. Şimdi hediyelerine de bakmak istemem ama izin verirseniz bakayım yani. Ayrıca ben de şu hediyemi arkadaşlar alayım. Şuraya koyayım en iyisi. Daha iyi olacak gibi. Tamam, fazla Kerem komiserin yanında durmasın. Düşer müşer maazallah. Kerem komiser sen bize lazımsın adam.
Bak bakalım neler almış. Ben de birazcık uyuyayım, dinleneyim, olur mu? Zaten az sonra Doktorlar da gelir. Yoğun olur burası. Büyük ihtimal yarına kadar taburcu olurum ama. İçinizi rahat tutun. Geldiğiniz ve ziyaretiniz için çok teşekkür ederim.
Ne demek Kerem komiser? Arkadaşlar Kerem komisere geçmiş olsun demeyi unutmayın bakın. Herkes Kerem komisere geçmiş olsun yazsın yorumlara bakalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi cidden mafyalar onu
Yani şu anlık kötü halletmiş olabilir ama onlara gününü göstereceğiz. Hastanede silah çekemezsin bak polise söylerim. Ulan polis yanımda. Olsun. Tamam johnny tamam.
Hadi birazcık gidip Johnny'nin hediyelerini alalım. Olmadı biz sizin evinize götürürüz o hediyeleri, olur mu?
Evet iyi olur. Siz götürün bizim eve, ben size anahtarı vereyim. Oraya yerleştirin, olur mu? Gerisini de bana bırakırsınız.
Tamam Aslı, tamam halledeceğiz biz, merak etmeyin. Kerem komiser görüşürüz.
Kendine iyi bak Aslı polis sen de öyle.
Bir ihtiyacınız olduğunda bir alo uzağınızdayız. İyi uykular diliyorum, iyi dinlenmeler. Hadi Johnny'cim gidelim.
Sen niye bunun üstündesin? Zevkliymiş.
Lan gel lan gel hadi. Bunları evlerine koyalım Johnny gel.
Geliyorum ya Allah Allah. Of of of.
Adamların kapısını kapat, kapısını Johnny. Bunları tamam şöyle alalım. Bunlar benim hediyem arkadaşlar. Tamam ben bunu giymeyeyim. Tamam şöyle koyalım. Sen ne aldın lan bakalım.
Bak ne almışım.
Bakıyorum. Ah! Ulan elmaslara bak. Zümrütlere bak arkadaşlar. Elmas zümrüt almış adam.
Elmas zümrüt para zaten. Niye alıyorsun? Onlar alsın diye.
He. Peki ulan peki. Ulan
Roket niye aldın lan? Roketi ne yapacak? Fırlatır diye aldım polis. Tamam. Koyalım.
ulan
Ulan bu ne oğlum bu ne? Ramazan'da top patlatır diye düşündüm.
ulan Johnny, ulan Johnny, bu hediyelere çeki düzen vermemiz lazım oğlum. Bir sürü de mermi almış deli adam. Baksanız arkadaşlar mermi almış bir sürü ya. Sen bunları nasıl taşıdın oğlum buraya kadar?
Boş koli taşıdım ben. Bunu şimdi adamlarım getirdi.
Ulan niye bunu nasıl soktular hastaneye, neyse. Arkadaşlar bu Johnny sanırsam bu ne lan? Ulan adam bomba getirmiş. El bombası bile koymuş. Ulan Johnny, ulan Johnny. Lan bunları hemen buradan çıkartmamız lazım Johnny. Bunlar sıkıntılı eşyalar. Aa, birkaç tane saat falan koymuş. İyi bak saatler güzel. Ondan sonra Xbox kolu, bir tane PlayStation kolu, tamam. Bunlar da okey Johnny'cim. Saatler okey. Ulan dur bir dakika. Bunlar ne la? iPhone 15 Pro Max Ultra Ultra ne la?
Ben yaptım.
Ulan nasıl sen yaptın?
Benim özel üretimim, serim.
Aa tamam. İyi bari normal iPhone da vardır değil mi?
Yok, o da bak.
Ana bu ne? iPhone 15 Pro Max o Johnny versiyon mu? Ulan Johnny kendi iPhone versiyonunu mu çıkarttın?
Evet, onu da kullansın dedim.
Ulan neyse ben de kullanırım ama saçma. Peki Johnny bu iPhone'ların yanına neden Nokia koydun, bana açıkla.
Açıklıyorum çünkü zırhının tam ortasına Nokia korursak kırılmaz ve bir daha yaralanmaz. Ve benim işlerimi hemen halleder.
Ulan ulan. Adam yine kendini düşünüyor arkadaşlar. Ben de ilk defa Kerem komiseri düşünüyor sandım. Meğerse kendini düşünüyormuş bu adam ya. Neyse
Johnny de böyle bir arkadaşlar. Bakalım daha ne...
Aa, bu zırh arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu zırhtan var. Bu zaten bayağı güçlü bir şey.
Bütün hediyelere baktık la.
Onu altın koymuş. İyi, altın iyidir. Altın bak mantıklı çünkü yükselişte.
Bunu Ondan sonra bu ne la, bunlar ne Johnny böyle?
Koyalım.
İki tane araç olması lazım. İki araç mı? Dur bakalım la ara. Ne acaba arkadaşlar, çok merak ettim. Bir dakika bir dakika. Aç hadi aç, bakabilirsin, ben gerisini alırım onlara. Oo, bu ne böyle? Çok iyiymiş ya. Oo. Bir de bu mu Johnny? Evet, bir de o. Kerem Komiser bir motosiklet, bir de çim biçme makinesi galiba arkadaşlar. O zaman görüşürüz, bir Kerem Komiser'in de hediyeleri böyle. Kerem Komiser birazcık hediyelerine bakmış olabiliriz. Johnny bunları gerisini hallet. Tamam, hallediyorum. Onu da götürelim, onu da evlerine götürelim. Tamam, onu da hallediyorum. İyi, adam her şeyi hallediyor arkadaşlar yani. Seviyorum bu adamı. Ben de seni. Yoksa bu ne demek? I love you. Ama sen koymuşsun. Tamam yeter artık ya, bıktık. Tamam Johnny'ciğim. O zaman arkadaşlar bu videomuzun dediğim gibi sonuna gelelim. Sizler hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup tüm videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler şu anda yorumlar kısmına hastane yazmayı unutmasınlar. Bak buraya kadar izlesene, hastane yazmayı unutma. Sana ilginç yorumlar yazıyorum. Yani bir anda Abu Bekir yazabilirim, Ağaç yazabilirim, Johnny yazabilirim. Johnny havada yazabilir misin? Yazarım. Okey o zaman. Kerem Komiser hastane ziyaretinde yaptığımıza göre o zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kerem Komiser'e geçmiş olsun dileklerinizi duyar gibiyim. O da zaten teşekkür etti. O zaman adios amigo. Kamuflaj oldum. Yo, görüyorum.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.